Dünyada doğru yoldan istikametten ayrılma. O kötü gider de iyilik git. Rahmetli annem bana derdi ki, oğlum her yere bir ev yap. Bana ben her yere nasıl ev yapacağım? İstanbul'a, Ankara'ya, öyle Çankırı'ya nasıl? Bana oğlum dedi abi rahmet. Hele bir çay içiyorsun dedi. Hele bir kahve içiyorsun ev yaparsın dedi.
Ben kimseyle kavga edip de mahpusa gitmedim, mahkemeye girmedim.
Bu memleketi idare eden bir nesil var ya, bir azınlık var ya.
Hatırlıyor çoğu işler. Hayır, pek de uzmanı aramıyorlar. Aslında hata ediyorlar.
Bu Kur'an kursu bunlar biraz şeyime geliyor işte. Gücüme gidiyor. Niye kaldı, niye böyle oldu diye işte.
Savaşırken yiyecekleri bitmiş. Hasan Yaşar amca tanıdığı, bildiği zehirsiz otları toplamış, doğratmış, çorba pişirttirmiş, birliğe yedirmiş ve açlıktan ölmekten kurtarmışlar.
Ayağının altı ayağımızın altını soyulur da diyor, gelip ve gübreye ve kev, sir kermesine basarlarmış yumuşaklık olsun diye öyle.
Hep yalın ayak, yapaltak vaziyette ta Ankara'dan te, bilmem nereye kadar yürüme. Ayağımı derdi, gemiklere etmet yok derdi rahmetli herif.
Tamam. Erzurum'a askere gitmiş, geri gelmemiş.
Ölü adamı attık telin üstüne dedi. Adamın üstünden geçtik telden o dedi. Bunları katmışlar önüne artık bir günde iki günde İzmir'den denize atmışlar.
Anam çarık alıp gidermiş buradan dikerdi çarık. Babamların sırtında elbisesi de fener çuvalı var ya.
Evet.
Ondanmış.
Dokuz sene askerlik ettim derdi. Ulus harplarına, Balkan harplarına hep girdim derdi.
yirmi beş kuruşum kaldı, daha param da yok demiş. Ha onu al da demiş. Bana bir yudum su getir demiş. Bayram suya dalmış. Bayram avucuyla alma imkanı yok. Hayvan çavunundan matreye bir iki yudum su almış aluka, top doymadan atılmış buraya. Kaçabilen kaçabilene babam burada.
Ne korkacağım ya? Bu korku burada, orada heyecan. Yani Kore'de harp olsa da geçsem diyorsun.
Allah rahmet etsin gani gani. Ee, Cenab-ı Hak Atatürk'ü ülkemizin üzerine nasip etti. O herif ufak tefek öteden beriden bir şeyler toparladı.
Bu memleket çok işgal altlarından, çok ızdırap altlarından geçti. Gençler, bu işleri unutmayınız.
Kaç kişi kırılıyor günde. Kolaylığıyla mı büyüdü de oraya yolladı anası onları?
Demene gidip de serbest üyüdep gelemezdi. Niye? E ben de istiyorum senden. Bağ versen sağ kalmıyor. Gizli üyüdüler.
O türlü açlıklar vardı.
Arkadaş orada bir kavga, ora Haşim beni öldürüyor o bu falan. Aynı gün e, He, sabahtan babam gidiyor Cidar Osman'ın evine, hiç bu öyle olmuş mu olmamış mı öyle güzel sohbet ederlerdi ya.
Sabahtan.
Eskiden böyleydi.
Ha şimdi durur olsa da ikişer senece ömrümüz olsa. Ya o iki senenin duası bana yeterdi. İki sene sonra hep beraber gene hepimiz ölsek.
Çok müezzinlik ettim Tanrı Ulu'dur'dan. Ben dedim şöyle bir eski ezenden bir müezzinlik yapayım dedim kendi kafamda. Ben şimdi orada başladım ezanı okumaya Allah'a Ekber diye. Millet altından okarım nasıl bakıştılar bana biliyorum abi. Yalap yalap yalap. Ne cesaret gibi veyahut da herhangi bir tehlike gelirmiş gibi bana bir bakış oldu. Gameti de eski ezenden yaptım ben şimdi. Çıkar çıkmaz öğretmen şimdi beni ifadeye çekmeye başladı. Kim sana bunu oku dedi. Kimse demediydi hakikaten. Bana oku demedi. Ben kendi kimse demedi diyeyim ben şimdi. Ben kendim yo yo söyle söyle. Söyle. Sana burada güzel bir dayak çekeceğim. Ondan sonra da karakola götüreceğim seni. Ağzını da atıyor.
Tarihler düşüneni ağlatır. Höngür höngür ağlatır. Ağlasan dursan ancak. Zaman zaman tarihler adama sokuluyor. Tarihlere bakmalı da ibret almalı, çalışmalı.
Bu odun taşımalarda ömür bitti, daha yok. Rahatlık düştü. Ekmekçi kapıda, zebzeci kapıda.
Şimdi her şey var ama şükrünü bilmek lazım.
Çocuğun uluydu. Demine gideceydin, sırtına yük alacaktın, üstüne çocuğu oturtacaktın.
Dokuz sığırı sağdım, kırk elli geçi derede sağdım. Şimdi de yavanım oğlum.
Aa, ölecek değil misin? Nasıl
Ya öyle tabii öyle de.
Namazın peşine daha hükümete de o duacı edeyim oğlum. Bir hastanın derdini çekemiyor da. O bizimkini nasıl çekiyor? Hep duacı edeyim. Ha o bildireceğimi.
Düştüm belimi kırdım. Doktor bir hayırlı iş değil mi şimdi? Sen Allah saklamış dedi. Ben dedim yine ben dedim böyle bir cami işiyle uğraşıyordum.
Dedem de öyle derdi. Eskiden şeye giderdi, hüy çekmeye, derse giderdi.
Babam tarikat değil ya.
Baba bu yollarda gezme, ben bu yolda öleceğim derdi. Bu da camının yolunda öleceğim diye şimdi.
Başa gelmedi hal olmuyor ya.